Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte passolig süresini nasıl öğrenebilirim? Passolig süresi nerede yazar sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım. 0850 724 33 44 Passolig İletişim Merkezi'ni arayarak Passolig kartınızın e-bilet kullanım süresi ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Ne kadar süre kaldı bu şekilde öğrenebilir. Tabii kartınızın üzerine eğer son kullanma tarihi varsa kartınızın üzerindeki son kullanma tarihinden de passolig kartınızın son kullanma tarihini rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.